Sektorel Dernekler Federasyonu'nun 17. yılında Rekabet Kongresi'nde buluştuk. 17 yıldır devam eden bu yolculuk içerisinde sektörler, endüstriler çok yol ve yön değiştirdi. Geliştiler, evrildiler, bugüne geldiler. Bu yıl rekabet ödüllerini de ekledik bu yılki organizasyon içerisine. Rekabet ödülleri içerisinde gelen ürünlerin çeşitliliği ve de sunduğu teknik vaatler ve gezegene, dünyaya önerdiği vaatler çok çok etkileyiciydi. Seçim Kurulu Komitesi ve seçim kurulu üyeleri olarak bu konuda hayli yoğun çalıştık ve seçimlerde de zorlandık. Kongreye emeği geçen ve kongrenin içerisinde yer alan bütün endüstrilere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan ben de kişisel olarak ve temsil ettiğim Yaratıcı Endüstriler Konseyi Derneği adına da çok mutlu oldum. Umuyorum gelecek senede en kısa sürede hem çalışmalara başlayacağız hem de gelecek senede bu dönemde tekrar bir araya geleceğiz.